Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlere bu web sitesi ne işe yarıyor konu başlığından bir yapay zeka aracı göstermek istiyorum. Tamamen bir eğlence amaçlı, yani çok bir bilgi içeren bir yapay zeka aracı değil ama hoşunuza gidebileceğini düşündüm. Videoya geçmeden önce eğer abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı gerçekten bu web sitesi ne işe yarıyor? Yani bu şirket nedir? Bu şekilde çevirebilirim. Sizlere sitemiz bu. Linkini aşağıya bırakacağım. Şu şekilde yenileyim, sıfırlansın. Bu G P T üç yardımıyla, yapay zeka yardımıyla siz buraya bir web sitesi koyduğunuzda bana bu web siteyi açıkla dediğinizde size bu web sitesinin ne işe yaradığını anlatıyor. Kısacası bu şekilde. Ya da random website diyerek size rastgele bir web site yazmasını isteyebilirsiniz. Ben buraya netflix nokta com yazdım. Explain me diyorum. Bakın burada bana aslında web sitenin ne işe yaradığını anlatıyor. Yani nedir bu web sitesi? Bu web sitesi ne işe yarıyor? Bu web sitesine Netflix denir ve aylık bir ücret karşılığında çok sayıda film ve T V şovu, şovu izlemenizi sağlar. Bu şekilde bana aslında bir özet çıkarıyor. Web sitesinin özetini. Aa, bütün web sitelerinde çalışıyor mu bilmiyorum. Hani Türkçe dil desteği olmayabilir. O yüzden belki Türkçe şeylerde, web sitelerinde mevcut olmaz. Mesela çok ünlü bir ıı, Türkçe web sitesi. Ya mesela Wiki, Wikipedia bizde o şekilde mi? Yoksa Wikipedia olarak geçiyor. O yüzden bunu çok aratamayız. Böyle Türkiye'de popüler bir web sitesi var mı diye düşünüyorum. Aklıma gelmedi. Mesela ben şu you nokta com sitesine bakacağım. Bakalım bana verecek mi? Şunu tekrardan İngilizce diline çevirelim. Belki ondan kaynaklı olmadı. Mesela bu olmadı. you nokta com'u daha altyapısını almamış. OpenAI yazayım. OpenAI. Bakalım bunu açıklayacak mı? Bakın bu açıklıyor. Dediğim gibi sağ tıklayıp Türkçe diline çevir diyerek okuyabilirsiniz. Buradan random website dediğinizde Size rastgele bir web sitesi vererek onun açıklamasını yapıyor. Belki bu şekilde yaparak işinize yarayacak bir tane web sitesine de ulaşırsınız. Bu şekildeydi bu web sitesi. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.